İkinci notumuz arkadaşlar toplu koruma sistemleri ve arkadaşlar kişisel koruma sistemleri. Toplu koruma tedbirlerinin düşme riskini tamamen ortadan kaldırmadığı, uygulanmasının mümkün olmadığı, daha büyük tehlike doğurabileceği geçici olarak kaldırılmasının gerektiği hallerde yapılan işlerin özelliğine göre ankraj noktaları, yaşam hatları oluşturarak tam vücut kemer sistemleri ve benzeri güvenlik sistemleri uygulanır. Arkadaşlar bakın öncelikle toplu koruma sistemleri, yani birden fazla kişiyi koruyan sistemler. Bakın hava yastıkları, bakın güvenlik ağları sadece bir kişiye özgü değildir. Toplu koruma sistemlerine örnek olarak verilebilir. Bakın arkadaşlar güvenlik korkuluklar sadece bir kişi için değil, toplu güven toplu koruma sistemlerine örnek olarak verilebilir. Arkadaşlar eğer ki bu sistemler yetersiz kalırsa ankraj noktası demek arkadaşlar şu şekilde asılı olan yer, yaşam hatları veya vücut kemer sistemleri kullan diyor arkadaşlar. Ama öncelikle toplu koruma sistemleri, bakın Ö S Y M'nin çıkmış olduğu bir soruya bakalım. Yüksekte yapılan çalışmada çalışmalar güvenliğini, hatta arkadaşlar son sınav sorusunda da buna benzer sorular soruldu. Yani son sınav sor-, sorusu Aralık iki bin yirmi üçte de aynen buna benzer soru soruldu A B C sınıflarına. Hekim ve D S P çok çok nadiren bu konudan sorular geliyor arkadaşlar. Yüksekte yapılan çalışmalarda çalışanın güvenliğini sağlamak için yapılan toplu koruma tedbirlerinden biri değildir. Bakın arkadaşlar, vücut kemer sistemleri kişiseldir, düşme önleyici platformlar, toplu koruma, kapaklar, hava yastıkları, korkuluklar, toplu koruma. Cevap burada B seçeneğidir. Arkadaşlar ikinci notumuz.